Baba, sen de bunu boya. E ee, bunu ne boyuyor mu zaman? Ah. Anne, ya Ramazan'daki gibi bol sarmasak mı ya? Et de var, kim yiyecek sarmayı? Yok kızım, saralım. Bol bol olsun. Damat da seviyor, bak ona çıkartırız. Hı. Peki, eti öylece haşlayalım mı yoksa nohutla, kuruyla falan mı karıştıralım? Hı. Biliyorsun misafirimiz çok oluyor. E, nohutla fasulyeyle falan karıştırmayalım. Ne o öyle kurban kesip derin dondurucuya atanlar gibi misafirimizin önüne bol bol koyalım yesinler güzelce. İyi. Bu <laughs> sene şey yapamıyoruz. Yani kurban kesemiyoruz. Ya bu eve gelin geldiğimden beri her sene kurban kestik biz oğlum. Baban rahmetli olduktan sonra sen de hiç aksatmadın. Ne oldu bir şey mi oldu? Bu Erkut'un meselesi bizi çok zorladı anne. Yani boşa koydum da olmadı, doluya koydum almadı. Yani ben de daha borca girip kurban kesmekte de istemedim açıkçası. Tamam oğlum tamam. Sen sıkma canını. Cenab-ı Allah biliyor. Olduğu zaman kesiyorsun. Anam benim. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Oy, kurban olur. Ah. Hayırdır inşallah. Oğlum geldi, aslanım geldi. e ee, biz seni akşama bekliyorduk oğlum. Geldim işte anne ya, ne haber kız? He? Ha? Öpeyim anne. <laughs> Yenge ne <laughs> yapıyorsun ya? Hoş <laughs> bulduk. <laughs> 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 Konsantre asker demiyorlar. Bize poşet ya da sallama çay diyorlar. Ama ben bordo bedelliği tercih ederim. <laughs> Vallahi yedik askerliği geldik ya. Yani. Hey, Gören de iki yıl sınırda askerlik yaptın sanacak. Yemişmiş. Abi be. Bir hoş geldin yok mu abi ya? Hoş geldin. O askere gitmeden önce yaptığın sürprizi de sonra konuşacağız. Bayram öncesi canım sıkılmasın şimdi. Aynen. Hiç gerek yok can sıkmaya abi ya, hiç tadımız kaçmasın. Konuşmasak daha iyi yani. Boş verin ya bunlar abi vallahi. Bak ben sizi biriyle tanıştıracağım. Hadi bir kalkın dışarıda bekliyor. Aa. Lan oğlum üç hafta askerlik yaptın geldin lan. Hemen arkadaş yapıp peşine takıp getirdin mi? Vallahi hem de ne arkadaşlıklar yaptım be abi. Yemin ederim ayrılırken Survivor'dan elenmiş gibi ağlıyorduk ha. <laughs> hadi abi ya hadi gel. E ee, oğlum hadi el alemin çocuğunu kapıda mı bekleteceğiz hadi. Hadi gel gel. Hadi. Hadi hadi bir şey olmaz gel. Kalk hadi kalk. Gel ya. Tövbe estağfurullah. Giy ayakkabını. Gel gel abicim gel. Kapat gözünü. Yok. Daha neler oğlum? İyi tamam kapatma gel. Gel. Ne oluyor ya? Nerede oğlum bu adam? Ta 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 ta. <laughs> Anne gel gel. Ne oldu? <gülüyor> Aman Leyla Leyla Allah'ım dualarımızı kabul etti. Aman kurban olsunlar. Gel kız gel. <laughs> Rıza görüyor musun? Hmm. Kocaman bir şey bu. Kaç para verdin buna? Ya yenge ucuza geldi ya. Bir asker arkadaşı yaptım abi. Karslı bir çocuk böyle on numara. Çok kral çocuk. Babası İstanbul'a gelmiş. Hayvan getirmiş yani. Ben de onlarla geldim. E indirimde yapınca aldım işte. Ya biliyorsunuz ben iyi parayla gittim askere. Ya mahallede elini öpmediğim kimse kalmadı. <laughs> e işte sonra Sabri'den borç alınca işte son gece Kadir abi kapıya dayandı falan bir tatsızlık yaşandı ya. Yani içime sinmedi o parayı harcayamadım. E işte devremde güzel bir indirim yapınca bu senenin hayvonu da ben alayım dedim ya. Oy kurban olsunlar sana. Gelin hadi bir kaba su koy ben de içeriden marul falan getireyim hayvan verelim. Tamam hadi. Hadi kız sen de öp beni. Öp de git. Aa. Hadi yallah yallah. Yalla. Hadi gel hadi. <laughs> Nereye kadar bu pembe rüyalar Anlasana artık ayrı dünyalar Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar